İşte medeniyetiniz ortadadır. Eminim ki medeniyetinizden siz bile tiksiniyorsunuzdur. Meydana getirdiğiniz medeniyet işte dünyaya gözyaşından, zulümden başka bir şey getirmedi. Ahlaksızlıktan, namussuzluktan başka bir şey çoğaltmadınız. Kur'an yepyeni nesiller meydana getirdi. Esatirül evvelin böyle bir şey başarabilir mi? Kur'an yeryüzünde bir medeniyet meydana getirdi. Kıtalar gezdi. Asırlarda uygulandı. Her tarafta güzel sonuçlar verdi. Güzel toplumlar meydana getirdi. Adaleti tesis etti. Medeniyeti öğretti. Haydi madem ki esatirül evvelindir. Benzerini yazın da Kur'an'ın geçmişte meydana getirdiği medeniyeti meydana getirin.